Bulut geçti, gözyaşlarım kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Ömer Hayyam'ın sözleriyle öttürdük şarkıyı. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Türk İslam devletlerinde kültür ve uygarlık en önemli mevzulardan birisi. Biraz karışık kuruşuktur. Çok kavram var içinde. Soruyorlar. İki tane soru geliyordu biliyorsunuz Türk İslam tarihinden, o yüzden arkadaşlar şimdi de ne yapıyorduk? Bıktınız ama anlatmak zorundayız. Hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Oynatma listelerine dalıyoruz. Hazineyle karşılaşıyoruz. O hazinenin içerisinden ne yapıyorsunuz? Eksik olan konuları belirliyorsunuz. Tıklıyorsun abi, izliyorsun. Pata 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 hepsini anlattım zaten. Bakın dört yüze yakın videomuz oldu. Onun dışında ne yapıyorduk? Eğer sadece şey istiyorsan, e, özet istiyorsan arkadaşlar, bir saatte Ottoman Empire'ı bitirdim. Bir saatte milli mücadeleyi bitirdim. O da ayrı böyle bir paket halinde onun içinde. Oynatma listelerinin içerisinde. Yok illa soru çözeceğim diyorsan sevgili arkadaşlar, lisansta bir buçuk aydır bak otuz tane deneme sınavı fırlattım. Onluk on dakikada olan deneme sınavları fırlattım. Hepsinin böyle baştan yardırın. Bu iş böyle olacak abi, mücadele edeceğiz. Sorularımız öyle mi geliyor? Habalak şabalak şobalak diye mi geliyor? Biz de K P S S'de tarih belirleyici biliyorsun. Ve bizde ayrım yapma. Git A Y T'nin sorusunda çöz, K P S S'nin lisansını çöz, ön lisansını çöz, git T Y T sorusu çöz, fark etmez. On matematikçilere soracağım. Hocam sen mat bir mi anlatıyorsun, mat iki mi anlatıyorsun, bilmem ne mi anlatıyorsun diye. A, S, S, H, S, G, G, K, S, H, P, S, H, S falan hiç fark etmez. Yardır gitsin, bunu baştan söyleyeyim. Bir de arkadaşlar kültür ve medeniyet var. Ottoman Empire'ın oynatma listelerinde kesinlikle kesinlikle sınava girmeden yapıştırın. Hep şunu söyledim. Tarihte soru kaçıracaksan neden kaçırıyorum biliyor musun? Kavram bilmiyorsun ya abi. İaşecilik nedir? Hocam şey neydi? Merkantalizm neydi? Hocam şu malikane sistemi neydi? İltizam nedir? Heh, bu tür şeylerde tın kalıyorsun ya. O yüzden. Türk İslam Devletlerinde kültür ve uygarlık sevgili arkadaşlar yardırmaya başlıyoruz. Hiçbir YouTube kanalında da böyle güzel, nizami ve doğru bilgilerle hiçbir yerde bulamayacaksınız. Ve aynı zamanda böyle görsellikle güzel güzel yazılmış hiçbir yerde bulamayacaksınız. Böyle genelde karikatür yapıyorlar biliyor musun? Yazıyor öyle. Öyle olduğu için şu şöyledir, kültürü, hükümet, hükümdar şöyledir. Ha bitti hadi. Bari hemen geçelim. beş dakikada şey anlatıyor la adam. Kültür ve medeniyet anlatıyor. Yuh lan. Yapamazsın. Yapamazsın. Soru moru yapamazsın abi, unut. E o zaman diye çalışma la. on beş dakikada e, tarih mi anlatılır? Ha?
Derya denizden bahsediyorum abi. Yani emeğini vereceğim. Geç. Şimdi arkadaşlar Türk İslam devletlerinde kültür ve uygarlık gördün mü yakışıklıları? Evet. Aa, şu biraz şey Males Mattis miydi? Mattis miydi? He. He, ona benziyor. Arkadaşlar şimdi hükümdar, Türk İslam devletlerinde hükümdarlar tüm ülkede mutlak otoriteyi mi temsil etmiştir? Master degree yapıştır. Peki ilk Türk devletlerinden farklı olarak tahta kimin geçeceği konusunda değişen usul bu konuda ilk Türk devletlerinde etkili olan beyler ve aile mensupları var ya, onun yerini devlet memurları almıştır. Yani hani tahta kimin geçecek, kime meyil var, hani kime doğru böyle bir meyil oluşmuş halk içerisinde, hani kutu kime verdiler verdiler muhabbeti var ya. Artık Türk İslam devletlerinde devlet mamurları öndedir. Kut anlayışı aynen devam ediyor arkadaşlar, değişen bir şey yok. Veraset sisteminde ilk Türk devletlerinde olduğu gibi aynen devam söz konusu. Neydi? Gök Tanrı hanedan üyelerinin kanına devleti yönetme yetkisi verir. O yüzden veraset çıkar. Veraset neydi? Ülke hanedanın ortak malıydı. Başımızın belası ya bu. O yüzden devletler kısa sürede yıkılıyor arkadaşlar. Çünkü ben öldüm ya, ben Kaan'ım. Benden sonra başa kimin geçeceği belirsiz olduğu için veraset sistemi belirsiz ya. Herkes birbirine dalıyor. Benim kutum senin kutunu döver hacı diye. Peki ülke hanedanın ortak malı, bu sistemin uygulanmadığı tek bir Türk İslam devleti var arkadaşlar. Altını çiz, üstünü boya. Onun dışındaki bütün devletlere Osmanlı'ya kadar ülke hanedanın ortak malıdır ilkesini yapıştır. Hiç düşünme. Memlüklerde farklı. Benim hayran olduğum bir devlettir. Ne var biliyor musunuz? yirmi dört tane emir bir araya geliyor. Kendi hükümdarlarını kendileri belirliyorlar. En güçlü komutanı, liyakata önem veriyorlar. En güçlü komutanı başa geçiriyorlar abi. Peki Osmanlı Devleti'ne kadar veraset sisteminde değişiklik? Nanay. Bu sistem Türk İslam devletlerinde parçalanıp yıkılmasına temel etken oldu. Veraset sisteminden kaynaklanan ikili yönetim anlayışı vardı bir de hatırla. Doğu, Batı, Kuzey, Güney. Arkadaşlar genelde ilk Türk devletlerinde Batı çok önemli değil. Doğu önemli. İkiye, iki nedene bağlıyorduk. Bir, gök tanrı inancı, güneş doğudan yükselir. İki, Çin burada daha güçlü olmak zorundasın. İki neden. Peki artık İslam'a geçtikten sonra bizim için Batı önemli olmaya başladı. Doğru mu? Batı'ya doğru yellenmeye başlayacağız. Peki bir şey daha ekleyeyim. Arkadaşlar Osmanlı'ya kadar kimse verasete dokunmadı ya. Osmanlı'da birinci Murat dokunacak. Ülke benim ve oğullarımın malıdır deyip saltanat haline getirecek. Hatırla, saltanatlık. Peki Padişah e, Sultan ikinci Mehmet gelecek, ne diyecek? Pa, ülke sadece benim malımdır. Bak hepsinde merkeziyetçilik var. Osmanlı niye altı yüz yıl yaşadı bu kadar? Merkeziyetçiliğe bağlı biraz. Peki arkadaşlar bir de ikili yönetim anlayışını benimseyen tek bir devlet var. Bunu defalarca anlattım bak. Siyasi tarihte bir daha önceki videoları izleyin. Karahanlılar Türk İslam özelliğini, yani İslamiyet'e geçen Orta Asya'da ilk Türk devleti olmasına rağmen Türk kimliklerini korudular. Bunun en güçlü kanıtı Türkçeyi resmi dil olarak kullanmaları. Ordularının tamamı Türklerden oluştu. Çünkü Orta Asya'da kurulduklarından. Doğru mu? Bunları söyledik. İkili yönetim anlayışının görüldüğü tek Türk İslam devleti. Bak, bak ilk Türk devleti demiyorum arkadaşlar. Tarihçi çakaldır. Kelime oyunlarına dikkat edin. Bak tekrar ikili yönetim anlayışının doğu batı şeklinde ikili yönetim anlayışının görüldüğü tek Türk İslam devleti Karahanlılardır. Bu, bu, bu sene lisans sorusu biliyor musun? Bunu böyle sormadılar. Tabii sadece Karahanlıları sordular tarihleri vererek. Peki hükümdar çocuklarına Melik adı verilmiştir. Arkadaşlar bir ilk Türk devletlerini hatırlayıverin. Oradaki bebeklere, çocuklara ne ad veriliyordu? <clears throat> Tigin. Artık Selçuklara geçtik. Melik oldu. Osmanlı'ya geçtiğimizde bu şehzade olacaktır. Melikler yanlarına verilen Atabey. Aha bunlar var ya aman da aman. Bunlar arkadaşlar nedir? Söyleyiver. Ne yapar? Meliklerin eğitmeni. Öğretmen la bunlar. Öğretmen. Ama arkadaşlar Atabeylerde şöyle bir özellik var. Bak mesela şehzadeleri eğitenler kimdi Osmanlı'da? Lala. Bunlara öyle bir yetki verilmez ama Atabeylere verilmiş. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar biliyor musun? Bir kere eğitiminden sorumlu meliklerin tamam, ancak Atabeylerin ordu kurma, sefere çıkma hakları var arkadaşlar. Devlet çatırdadığında, devletin merkezi otorite bir zaaf hissettiklerinde Atabeyler ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. O zaman merkezi otoriteyi Atabeylik sistemi ya da Atabeyler her zaman tehdit etmiştir. Unutma. Doğru mu? Geç. Peki hükümdar unvanları arkadaşlar bak şimdi bunları da nasıl karıştırmayacağım? Hepsini otur da ezberle demiyorum ama şu, şuna dikkat edin. İslamileşmeye başlıyorsa yavaş yavaş Türk İslam kültürü içerisinde eriyor. Doğru mu? İslamileşmeye başlıyorsa. Öz Türkçe anlarsın böyle hani böyle daha öz Türkçe ne olur? Tanga, ilik, bura, hı? Bunlar. Bura değil de aslı kara, ha? İşte ne bileyim kılıç, tamgaç, han, Hakan, Kaan bak bunlar. Arkadaşlar işte şunlara bakalım. Karahanlar'da Tonga, İlik, Buğra, Aslan, Kara, Kadir, Kılıç, Tamgaç, Han, Hakan, Terken bunlar kullanıldı. Gaznelilerde ne kullanıldı? Tigin. Tigin aynı zamanda neydi? Hükümdarın cücükleri ve sultan. Şunu söylemiştik. Sultan unvanını kullanan ilk Os şey Osmanlı diyorum. Ee, ne diyelim? Türk İslam tarihinde ilk hükümdarımız hangisiydi? Gazneli Mahmut, unutma. Büyük Selçuklular'da Bey, Bek ya da Yabgu, Sultan, Ebul Feth. Buna dikkat. Ebul Feth'i kim kullandıydı? Alparslan. Alparslan'ın Ani Kalesi'ni almasından sonra Abbas halifesi vermişti. Malazgirt Savaşı'yla değil. Dikkat. Sultan-ı Azam, Büyük Sultan. Değil mi? Heh, bunları kullanacak mesela Tuğrul Bey. Sultanül Alem, Şahanşah, Malikül Mülük, Emir Melik. Doğru mu? Emir Melik. Es Sultanül Muazzam. Doğru mu? Büyük Selçuklular'da bunlar. Peki arkadaşlar Eyyubiler'de artık Sultan Hadumül Harameyn. Buna dikkat edin. İlk kez Selahattin Eyyubi kullanmıştır. Bu ne demek biliyor musun?
Şimdi Hicaz neydi? Mekke, Medine, Taif. Yani kutsal topraklar, doğru mu? Kutsal topraklara hakimiyet kurdular Eyyubiler. İlk kuran kimdi? İhşit oğullarıydı. Eyyubiler de kurdu. Ondan sonra Selahattin Eyyubi ben ancak dedi Mekke ve Medine'nin hizmetçisi olabilirim. Hadibül Harameyn Mekke ve Medine'nin hizmetçisi demek. İlk kez kullanan kimdir diye sorsak azık bir soru Selahattin Eyyubi. Peki Osmanlı tarihinde Hicaz'ı alan kimdi? Yavuz Sultan Selim. O da Hadimül Harameyn ünvanını kullanacak. Timur'da arkadaşlar bey var, emir var. Timur kendine genelde şey söyletmiyor, sultan falan demiyor. Emir Timur diye geçer. Han, Pir, Sultan. Bunlar kullanıldı. Türkiye Selçuklularında arkadaşlar artık denizlere geçti ya bunlar. Sultanül Bahreyn, Keykavus, Keyhüsrev. Buna dikkat edin. Aha şunları biraz önce sonra söyleyeceğiz ya. Bu ünvanlar İranlıların, İranlıların masal kahramanlarıdır. Yani Türkiye Selçukluların arkadaşlar İran kültüründen, Fars kültüründen etkilendiğinin kanıttır. Size sorudur. Size değil de K P S S, A Y T. Hiç fark etmez arkadaşlar. A Y T, K P S S, H S S neler sordular A Y T'cilere. Sultan, Sultanül Azam, Büyük Sultan Melikşah mıydı? Sultanül Arami neydi? Vel Acem, aynı zamanda Keykubat, Sultanus Galip. Arkadaşlar kısaca şu şu bak şunlara bunlara oturup ezberleyin demedim de, dedim ya. Demedim. Demedim. Ezberlemeyin. Keyko ya oturup da ne, ne yapacaksın ha bunları Keykubat, Keykubat ama bunu, bunu sordular. Bunlar İran'ın masal kahramanları ya. Aha. Bak burada Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev unvanlarının kullanımı Türkiye Selçuklu Devleti'nde Fars kültürünün etkisinde kalındığının kanıtıdır. Yani şöyle dediler Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev Türkiye Selçuklu Devleti'ni kullanan unvanlar bu neyin göstergesidir, neyin kanıtıdır? Hem bilgi hem yorum sorusu. Ne diyeceğim? Farsi kültür, İran kültüründen etkilenmişler. Peki Safeviler ve Babürlerde Şah, Akkoyunlarda Ulu Bey, Kara ve Han, Karakoyunlarda arkadaşlar Kara ve Şah, Memlüklerde Sultan gibi ünvanlar kullanıldı. Beylikler de Bey ve Gazi ünvanlarını kullandılar. Osman Gazi neydi? Orhan Bey değil mi? Peki Sultan ünvanı Türk İslam devletlerinde Arapların etkisiyle girdi. Doğru. Karahanların kullandığı ünvanlar ilk Türk devlet unvanlarının devam ettirildiğini gösterir. Çünkü baksana daha öz Türkçe değil mi abi? Heh. Hep şunu söyle. Karahanlarla ilgili soruların yüzde doksan dokuz virgül dokuz virgül dokuz virgül dokuzu oradan çıkmıştır. Türk kimliklerini korumalarından. Bir de bu sene Lönk diye sordular. Yani hükümdarı verdiler. E, kuruluş ve yıkılış tarihlerini verdiler. Böyle sordular. Arkadaşlar Melik ve Emir unvanları Melikşah'la birlikte yerine Sultanı Azam'a bıraktı. Melikşah Orta Çağ'ın en güçlü ordusunu oluşturan, değil mi? Havaya bir para at abi. Türkiye Selçuklu şey Büyük Selçuklu Devleti için diyorum. Alparslan bile değil. Melikşah onu geçmiştir ve o en yüksek aşamaya ulaştırmıştır devleti. Geç. Karahanlar'da Vezire Yuruş. Büyük Selçuklu Devleti'nde ve Gaznelilerde Hace-i Büzürk ya da Buzurg adı verilmiştir arkadaşlar. Tekrar Karahanlar'da Vezire Yuruş dendi. Bak daha öz Türkçe. Yavaş yavaş Büyük Selçuklu ve Gaznelilerde artık Hace-i Büzürk dendi. Doğru mu? Vezir. Vezir, vezir. Yani Bakan. Peki Gazne Devleti'nde vezirlerin yetkisi oldukça sınırlı. Pek karıştırmıyorlar. Hatta Gazne hükümdarı arkadaşlar hiç sallamayıp vezir dahi tayin etmedi. Peki Büyük Selçuklar'da tam tersi. Vezir geniş yetkilere sahip, tayin ve azil yapabildiği gibi hükümdar gibi fermanla çıkartabiliyor. Ferman çıkartıyor arkadaşlar. Ferman padişahınsa dağları bizimdir. Türk İslam devletlerinde hükümdarlar dini ünvan ve yetkiye sahip olmadılar. Yani bak dikkat. Arkadaşlar bebekler neyi soruyorlar biliyor musun sene A Y T'de? Memlükleri hani bin iki yüz elli sekizde Hülagü Han Bağdat'ı yakıp yıkıyor ya. Halifeyi atın ayakları altında çiğniyorlar ya halının içine koyup. Oradan kaçanlar Memlüklere sığınıyor ya abi halife ailesi. Heh. Ve kimin zamanında koruma altına alındı diye sordular. Üh, Baybars diye cevap verdiler. Sevgili arkadaşlar Baybars bunu e, dini yetkileri almıyor ki halifeden. Siyasi yetkiler alıyor. Onun, onun nüfuzundan yararlanmaya çalışıyor. Çünkü yani sonuçta halife <clears throat> dini yetkilere sahip. İslam dünyasının papası gibi bütün, değil mi? Müslümanları ilgilendiren bir kurumdan bahsediyoruz. Hükümdarlar Osmanlı Devleti'ne kadar halifelik unvanını kullanmadı. Yavuz Sultan Selim bile kullanmadı arkadaşlar. Aldı <clears throat> bin beş yüz on yedi Ridaniye Seferi'yle ama bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'na kadar kullanmadı bizimkiler. Değil mi? Yani o ünvanı. Peki halifelik unvanı. Hükümdarın görev ve yetkileri. Arkadaşlar bunları basit basit yaparsınız inşallah çıkar. Bir kere divana başkanlık yapıyor. Doğru mu? Bazı divanlarda ama vezir, vezir başkanlığında toplanacak. Anlatacağım. Yasa koyar. Yasa koyar. Abi ilk Türk devletlerinde hatırlasana. Yasayı koymak örfi yasa tabii ki. Şer'i kanuna nasıl dokunursun abi? Değil mi? Kaynağını Kur'an'dan, hadislerden alıyor. Peki yasa koymak hadisesinde ilk Türk devletlerinde Kaan'ın da böyle bir yetkisi yok muydu? Kurultayda töreyi değiştiremiyor muydu? Töre yapabiliyor muydu Kaan? Dikkat. Orduya komuta ediyor. Aynen. İç ve dış güvenliği sağlayacak ve devlet adamlarını azil edecek, atayacak abi. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar hükümdarlık sembollerine baktın mı? Yavaş yavaş hükümdarlık sembolleri İslami hal almaya başlıyor. Doğru mu? Mesela örgin dediğimiz hani hükümdarın oturduğu taht var ya, örgün ilk Türk devletlerinde oldu sana taht. Taç, kafaya taç. Bizde mesela ne vardı? Şöyle ibibik vardı ya, sorguçtu. Doğru mu? Peki hutbe vardı abi, hutbe. Direkt İslam'dan sonra, ondan önce yok. Kur'an-ı Kerim okunur ve hükümdarı övücü şeyler söylenir hutbede. Peki sikke, para bastırıyor abi. Direkt hükümdarlık alameti. Tuğra, tuğra arkadaşlar. Ne, nedir? İmzayı çakıyor, değil mi? İmzayı çakacak. Ferman, padişahın yazılı buyrukları, padişahın, hükümdarın diyelim. Daha Osman'a gelmek, Osmanlı kültür ve medeniyeti anlattım. Berat, atama belgesiyle hatırla. Ota, arkadaşlar bunların halk dilindeki ismi neydi? Halkın, yani halkın çadırlarına yurt dendi. Hükümdarın otağı. Biraz izin ver de otağı büyük olsun. Büyük çadırlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Adamın geleni gideni çok fazla. Değil mi? Ee, şey geliyor, bağlı beylikler geliyor, elçiler geliyor. Növbet, kafasının dibinde birileri Tom, tohmaklıyor, davul çalıyor, davul davul. Dum dala dum dala dum dala, bizim hükümdar süperdir vallahi tadından yenmez. Yardırıya gidiyor. Çetir bak yine İslam'dan sonra. Arkadaşlar çetir ne biliyor musun? Şemsiye, şemsiye, şemsiye. Hani öyle bazıları şemsiye diyor. Şemsiye değil şemsiye. Ne yapıyor biliyor musun? Hükümdarın işte arkasından biri geliyor böyle kafaya. Ne yapıyor? Şemsiyeyi tutuyor. Sıcaktan. Ne yapsın? Hükümdarımızın kafasına güneş mi geçsin la? He, çetir, şemsiye. Hil at bak çok karıştırdığınız bir şey. Tiraz ve hilat. Arkadaşlar tiraz ne biliyor musun? Abbasi halifelerinin, Abbasi halifelerinin hükümdara gönderdiği elbiseler. Süslü elbiseler, onun üzerinde hatta hükümdarın ismi vardır, ünvanı yazılıdır. Tamam. Peki tiraz dediğimiz bu. Hilat arkadaşlar kemer gönderir, kur gönderir, ne bileyim atı için eğer gönderir, kılıç gönderir, ne bileyim hadi gönder, yay göndersin. Kısaca onların toplama hediyelere denir. Hilat hediyeler. Doğru mu? Sancak tuğ arkadaşlar e biliyorsunuz zaten tuğ vardı ilk Türk devletlerinde. Bunun İslamileşmiş hali sancak, bayrak. Doğru mu? Bunlar hükümdarlık alameti. Şimdi arkadaşlar divan teşkilatına bakacağız. Bak şöyle sordular. Bugünkü karşılığı nedir divanın? Bugünkü Bakanlar Kurulu'na denk gelmez mi abi? Evet. Peki bu kurum yürütme organı mıdır abi? Yasama, yürütme, yargı vardı ya. E, yönetim işleri görüşülür ve karara bağlanır arkadaşlar. Sadece yönetim değil, adli, mali, askeri işlerde görüşülür. Doğru mu? Divanda. Peki bu kurum Türklerde Arapların etkisiyle mi girdi? Aynen. Bizde ne vardı? İlk Türk devletlerini hatırla. Bizde dedim. İlk Türk devletlerinde daha İslam'a geçmeden kurultay, kengeş ya da toydu. Artık divan oldu. Divan hükümdar başkanlığında devlet merkezinde mi toplanır? Master degree. Divan üyeleri hükümdar tarafından mı atanıyor? Evet. Veziri atar mesela abi. Doğru mu? Peki bu meclis hükümdarın yetkilerini kısıtlayamıyor arkadaşlar. Divanın yasama, yasa yapma ve hükümdar seçme gibi bir yetkisi yok. Kurultay bir hatırlasana. Kurultay ne yapıyordu? Töre yapabiliyordu. Peki hükümdarı da aslında seçiyordu kurultay. Doğru mu? Ama yine hanedan üyesinden olması lazım. Ama yetkisi vardı. Bak divanda öyle bir şey yok. Peki Türk İslam devletlerinde büyük divana, divanı saltanat, divanı ali, divanı ala. Mesela Büyük Selçuklu'da bunları göreceğiz. Büyük divan adı verilecektir. Şimdi göreceğiz zaten arkadaşlar. Bak burada bütün divanları halledelim. Bir daha da, bir daha da arkadaşlar e, sıkıntınız olmasın şunlarla ilgili. Çok karıştırılır çünkü. Şimdi bak Karahanlar'da divanı ali var ya. Gaznelilerde divanı vezaret, e, Büyük Selçuklu Devleti'nde ya divanı saltanat ya da divanı aladır. Ne yapılır abi? Vezirin başkanlığında toplanır. Bugünkü Bakanlar Kurulu işte. Bugünkü Bakanlar Kurulu biraz önce söylemedik mi? O zaman şunu söyleyebilir miyim? En büyük, en önemli divan bu mudur abi? Yapıştır. Peki aynı şey. Vezaret sadece ismi değişti. Ne oldu? Vezirin başkanlığında toplandı. Genel idari ve mali işleri düzenledi. Yapıştır. Divanı Saltanat ya da Divanı Ala vezirin başkanlığında toplandı. Bak Büyük Selçuklu'dan bahsediyoruz bu sefer. Genel idari ve mali işleri düzenledi. Aynı abi. Ama ne oluyor sadece? Biraz isimler değişti işte. Bu saltanat ve de ala oldu. Doğru mu?
Peki Tuğra, Risalet, Divan-ı Tuğra ya da İnşa. Arkadaşlar işlevleri aynı. İç ve dış yazışmalara bakıyor. Başındakine Tuğrai deniyor. Tuğrai. İç ve dış yazışmalar. Doğru mu? Peki Gaznelilerde isim değişti ama. Komple değişti. Risalet oldu. İç ve dış yazışmalarla ilgileniyor. Başındaki de değişti. Dikkat. Sahibi Divanı Risalet oldu acık. Divanı Risalet. Doğru mu? Peki burada ne oldu? İç ve dış yazışmalar aynı. Bak Divanı Tuğra ya da inşa. İnşa deyince böyle inşaat işleri, köprü yaptım, yol yaptım olay değil. Bu yazışmalarla ilgilenir ve başında münşi, bak bundan türetilmiş ya da Tuğrai bulunur. Doğru mu? İstifa. Arkadaşlar bak üçünde de aynı, farkında mısın? Hepsi de aynı muhabbet. Karahanlar'da da, Gaznelilerde de, Büyük Selçuklular'da da. Anladın? İstifa etmekle alakası yok. İstifa ediyorum, kabul ediyorum istifa. Görevden af, affımı rica ediyorum. Onunla alakası yok. Ne yapar biliyor musun? Mali işlerden sorumlu bu divanın başındaki kişi yalnız burada farklı. Karahanlar hala Türk İslam gele şey Türk geleneklerini koruyorlar ya abi. Ağılcı deniyor. Anladın? Karahanlar'da divan istifa yani mali işlerden sorumlu, sorumluya ne deniyor? Maliye Bakanı gibi ağılcı. Doğru mu? Peki istifa Gaznelilere geçtiğimizde mali işlerden sorumlu. Bak değişmiyor. Ama bu divanın başında müstevfi bulunuyor. Abi aynı şey, aynı şey Büyük Selçuklu için de geçerli. Müstevfi. Yine mali işlerden sorumlu. Divanın başında müstevfi. O zaman Gaznelilerde divan istifa, Büyük Selçuklularda divan istifa, ikisinin de başında müstevfi mali işler. Karahanlar'da yine mali işler ama başındaki kişi daha öz Türkçe, ağılcı. Doğru mu? Peki arkadaşlar bak dikkat et. İşraf, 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 işraf. Ee, bak. Çok israf ediyorsun maliyeci. Evet. Çok israf ediyorsun idare. Ne yapıyorsun böyle? Kısaca denetleme divanı. Arkadaşlar mali ve idari işleri denetliyor. Başında müşrif bulunuyor. Bak yine bundan ne yapıldı? Türetildi. Peki divan-ı işraf haber alma dairesi biraz Gaznelilerde farklı. Beşinci kol faaliyetleri biliyorlardı. Ajanlık, haber alma. Doğru mu? Ve mali ve idari işleri denetliyor. Müşrif bulunuyor başında. Bir de arkadaşlar divanı işraf Büyük Selçuklu'da da aynı isimle mali ve idari işleri denetliyor. Başında müşrif bulunuyor. Aynı aynı aynı. Doğru mu? Burada da aynı değil mi abi? Hacı aynı. Geç. Anadolu Selçuklu Devleti'nde birkaç tane daha ekliyoruz buna. Arkadaşlar bak biraz önce söyledim. İstifa aynı şey. Neydi? Mali işlere bakıyordu. Başında müstevfi bulunuyordu. Anadolu Selçuklu bu sefer. Türkiye Selçuklu Devleti. İnşa neydi? İnşa ya da Tuğrai, dirlik dağıtımına ve yüksek görevlerin atama işlerine bakıyor. Başında Tuğrai bulunuyor. İnşa. Aynı zamanda pervaneci bu işlerle uğraşır. Gerçi şunu şu çok da o, bunu karıştırırsınız arkadaşlar. İnşada şunu sil. Heh, bunu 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 e, es geç çünkü pervaneyle karıştırırsan. İşrafta devletin idari ve mali işlerini denetliyor. Bu divanın başında müşrif bulunuyor. Sıkıntı yok. Arzda arkadaşlar bak şurada en sonda şunu yazmıştım. Dikkat.
Bütün Türk İslam devletlerinde Divanı Arz eşittir A'dan gelsin, başındaki A'dan eşittir askeri işlerle uğraşır. Başında da Emiri Arz bulunur. Yani karıştırmamak için A'dan gelsin. Doğru mu? Divanı Arz askeri işler, ordunun genel durumu. O zaman askeri işlerle bakan divan, bu divanın başında Emiri Arz bulunmuştur. Ne? Karahanlar'da aynı, Gazneliler'de aynı, Büyük Selçuklu Devleti'nde aynı. Aynı zamanda Divanı Arz, değil mi? Anadolu Selçuklu Devleti'nde de aynı. Peki Anadolu Selçuklular diğer Türk İslam devletlerinde görülmeyen arkadaşlar, aha biraz sonra söyleyeceğiz. Neydi? Naibi Saltanat, Sultanın temsilcisi Emirül Ümera, Beylerbeyi ve per pervaneci gibi ki arazi işleriyle ilgilenen divan. Doğru mu? Bunlar bulmuştur. Şu da yardımcı olur. Ama arkadaşlar karıştırmamak için şu bilgiyi kafadan sil. Divanı Pervane de buna. Türkiye Selçuklularında haberleşme, heh, iletişim ve posta teşkilatı var bir de. Divanı Berit. Unutma, Berit, Berit, Berit. Siyasi davalara bakan bir de Divanı Adil var. Büyük divana bağlı değil bu. Divanı Adil büyük davalara bakıyor, siyasi davalara. A, şey mi yaptın abi? Söyle, isyan mı ettin devlete? Burada yargılanırsın. Meşveret Meclisi, danışma. Arkadaşlar bu meclisler de açılmış ama e, meşveret meclislerini biz Osmanlı'da da göreceğiz değil mi? Danışma meclisi. Bak divanı pervane pervaneci. Öyle bir şey vardı. T R T'de de gösterirler herhalde değil mi? T R T'nin dizilerinde tarihe ne kadar uyumlu değil mi? Dirliklerin dağıtımı ve toprakların kayıt altına alınması. Arkadaşlar tahrirci gibi bu. Yani Osmanlı'da bunun görevi nişancının mıydı? Evet, bu işlemlere bakıyor. Başında pervaneci bulunuyor. Bir de divan niyabeti saltanat, hükümdar başkentte değilken herif yok seferde seferde hacı ne yapsın? Millet aç aç. E sonuç bunları yürütüyor. Başında naipler bulunuyor. Vekil, vekil divanı. Doğru mu? Peki saray teşkilatı içerisinde bazı görevler var. Arkadaşlar Karahanlar'da saraya kapı dendi. Kapı. Kapısız köyden mi çıktın? Lo derler ya. Büyük Selçuklu Devleti'nde dergah ya da bargah denildi. Neymiş abi? Saray bargah mıdır? Bargah mıydı? Neydi şey? Karahanlı, Kar Karamanoğlu Mehmet Bey. Şurada kalalım mı? Sevgili arkadaşlar burada kalalım. Çünkü biraz uzun bunlar. Sonra ikinci videomuzdan devam edelim. Hemencecik ne yapıyorduk? Ricalarımızı söylüyoruz. Ricalarımız neydi? Lütfen kanalımıza abone olunuz, bildirim zillerini açınız ve bu elinizi korkak alıştırmayınız. Bol bol beğeni yapınız ki ben de gaza geleyim, bir sürü video göndereyim. Değil mi? Bu işler böyle. Yani şey, YouTube çok seviyor. YouTube seviyor. Ben de seviyorum da bol bol beğeni yaparsanız ne yaparız? Der ki şu şapkalıyı öne geçirmek de adam iyi şeyler anlatıyor, millet beğeniyor der. Doğru mu? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuz hemen gelecek. Görüşürüz.